Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle denetleyici ve düzenleyici sistemlerden merkezi sinir sistemle alakalı soru çözümleri ve genel bir tekrarımız olsun. Yandaki görselde oklarla verilen yapı ve organlar için hangisi söylenebilir demiş arkadaşlar. Beyin ve omurilik var. Arkadaşlar beyin ve omurilik merkezi sinir sistemi oluşturan yapılardır. Bunları unutmuyoruz. İç salgı bezleridir demiş, yanlış arkadaşlar. Denge ve hareket merkezi. Bakın ikisinin özelliği içinde yani ortak bir şey gerekli bana. Bu da değil. Merkezi sinir sistemini oluşturur. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Gelelim ikinci soruya. Şekildeki bir kişi bisiklet sürmeyi öğrenmektedir. Verilenlerden hangileri görev alır demiş. Arkadaşlar bisiklet sürmek istemli bir hareket midir? Evet arkadaşlar. İstemli hareketleri kontrol eden mekanizma kimdir? Beyindir. Arkadaşlar beyin neydi? Beyin öğrenme, hafıza ve yönetim merkeziydi. Öyle değil mi? Konuşma, yazma gibi istemli hareketleri gerçekleştirirdi. Bisiklet sürme de istemli bir hareket, beyin burada görev alacak arkadaşlar. Peki beyincik neydi? Arkadaşlar beyincik benim vücudun dengesini sağlardı. Kas hareketlerinin düzenli olmasını sağlardı. Bisiklet sürerken de ben beyinciği kullanmayacak mıyım? Kullanacağım arkadaşlar. O yüzden beyin ve beyincik görev alır. Böbrekler zaten nedir arkadaşlar? Görev almaz. Bakalım diyor ki bana. Yandaki görselde okla gösterilen yapının görevi arasında hangileri vardır demiş arkadaşlar. Neyi gösteriyor okla? Bana beyni gösteriyor. Beynin görevlerini sayalım arkadaşlar. Neydi beyin görevi? Hafıza, öğrenme ve yönetim merkeziydi. Duyu organlarının çalışmasını düzenler, duyu organlarından gelen bilgileri değerlendirir, vücut sıcaklığını, kan basıncını ayarlar, istemli hareketleri gerçekleştirirdi arkadaşlar. O zaman hafıza ve öğrenmeyi gerçekleştirmek beynin göreviydi. Kol ve bacaklardaki kasların birbirleriyle uyumlu olarak çalışmasını sağlamak arkadaşlar bu beyinciğin göreviydi. Vücut dengesini sağlamak da beyinciğin göreviydi. Unutmayalım. Kasların birbirleriyle uyumlu çalışması beyincik, vücudun dengesi beyincik arkadaşlar. Yani cevabım Adana olacaktır. Diyor ki bana ne demiş? Hemen bakalım. Evet. Yapı görevleri gerçekleştirilmiştir. Hangisidir diyor soruyor bana. Vücut sıcaklığını ve kan basıncını düzenler arkadaşlar. Kimdir bu? Beyindir. Kas hareketlerinin düzenli çalışmasını sağlar. Kimdir? Beyinciktir. Duyu organlarından gelen bilgileri değerlendirir. Kimdir arkadaşlar? Beyin olmuş oluyor. O zaman bu hangi şıkta? Tabii ki Adana şıkkı doğru cevap olacak arkadaşlar.
Şimdi gelelim omurilik soğanına arkadaşlar. Arkadaşlar omurilik soğanı beynin hemen arkasında ve altında bulunur. Omurilik soğanı arkadaşlar istem dışı çalışan iç organların çalışmasını düzenler. İstem dışı çalışan iç organlarımız kimdir? Solunum sistemi, dolaşım sistemi, boşaltım sistemi. Bunlar benim isteğim dışında çalışır arkadaşlar. Bunu kim düzenlermiş? Omurilik soğanı. Ayrıca omurilik soğanı kusma, yutma, nefes alma, öksürme, hapşırma, çiğneme gibi olayları da kontrol eder. Bana burada gösterilen kişi arkadaşlar omurilik soğanıdır. Omurilik soğanı. Nefes alma, öksürme, konuşma arkadaşlar. Ne dedik? Nefes alma dedik mi? Dedik. Omurilik soğanı, öksürme dedik. Ama konuşma arkadaşlar istemli yapılan bir harekettir. İstemli yapılan hareketlerin kontrolünü kim sağlardı? Beyin sağlardı arkadaşlar. Anlaştık mı? 1 ve 2'yi omurilik soğanı sağlardı. Evet. Yukarıdaki şemada yıldız ile gösterilen organ aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar sinirin boşaltım ve solunum sisteminin çalışmasını düzenler. Bunlar istem dışı çalışan iç organlar mıydı? Evet. Kim bunu düzenlerdi arkadaşlar? Omurilik soğanı düzenlerdi. Evet, bakalım. Sıcak bir cisme yanlışlıkla dokunduğumuzda aniden elimize çekmemiz bir refleks davranışıdır. Bu davranışın gerçekleşmesinde sinir sistemimizin hangisi etkilidir demiş. Bölümlerinden hangisi? Arkadaşlar bakın. Beyin benim hafıza yönetim merkezimdi. Beyincik ise arkadaşlar benim dengemi sağlardı. Omurilik soğanı ise arkadaşlar iç organlarımın çalışmasını düzenlerdi. Yani istem dışı çalışan iç organlarım. Omurilik arkadaşlar benim refleks merkezi yönetim merkezidir. Unutmayalım. Omurilik refleksleri yöneten kişi arkadaşlar omuriliktir. Ve omuriliğin diğer bir görevi beyin ile organlar arasında iletişimi sağlar arkadaşlar. Anlaştık mı? Diyor ki bana, şu sorudan devam edelim. Evet. Hakan omurilik ile ilgili bilgi kartı hazırlamak istiyor. Hangisi doğru olmaz demiş. Refleks davranışlarını gerçekleştirir. Omurilik doğrudur arkadaşlar. Omurilik soğanından başlayıp kuyruk sokumuna kadar devam eder. Arkadaşlar bakın şurada beyin var. Şurada omurilik var. Omurilikten başlayıp bakın kuyruk sokumuna kadar devam eden yere ben ne diyorum? Omurilik demiş oluyorum. Bu da doğrudur. Vücuttan gelen uyartıları beyne, bakın vücuttan gelen uyartıları beyne, beyinde bu uyartılara karşı oluşturulan cevabı ise vücuda taşır. Evet doğrudur. Neydi omuriliğin görevi?
Beyin ile organlar arasındaki bilgi alışverişini sağlamakta, bu da doğru. Dolaşım, sindirim gibi sistemlere ait organların çalışmasını düzenler. Dolaşım, sindirim arkadaşlar. İstemsiz çalışan iç organlar mıdır? Evet, bunun çalışmasını kim düzenlerdi? Omurilik soğanı düzenlerdi. Omurilik düzenlemezdi arkadaşlar.